Selamlar arkadaşlar, ben Emirhan Şenkal. Bugün sizlerle birlikte biraz daha programlamanın dışına çıkıp Unity hakkında konuşacağız. Bugünkü konumuz Minimap. Minimap nedir? Nasıl kullanılır? Aslında bunlara bir cevap vermek gerekiyor. Minimap'in ne olduğunu zaten hepimiz aşağı yukarı biliyoruzdur. Çünkü bir oyun oynadığımız zaman oyunların çoğunda minimap bulunmakta. Karakterimiz ve karakterimizin çevresinin kuş bakışı görünüşü olarak aslında özetleyebiliriz minimap'i. Minimap hakkında çok böyle uzun uzun anlatacağım, uzun uzun konuşacağım bir şey yok. Çünkü dediğim gibi girerken de minimap'i neredeyse hepimiz biliyoruzdur. Minimap'i biliyoruz ama minimap'in ne olduğunu biliyoruz. Nasıl oluşturabileceğimizi, ne yapabileceğimizi, neler kullanabileceğimizi bilmiyoruz belki de. Bunu görmek için Unity'ye geçmemiz lazım. Şimdi hızlıca bir Unity'ye geçelim. Hızlı bir şekilde Unity'ye geçtik. Ben burada daha öncesinden bir tane sahne oluşturdum. Ya aslında çok basit bir sahne. Sadece birkaç tane prefab oluşturdum. Enemy dedim ama sadece görünüş olarak var. Hiçbir hareketi ya da hiçbir işlevi yok. Bir tane player'ımız var. Bir tane de object olarak dümdüz ortada duranlar var. Bunları prefab yapmamın sebebi sahnede birkaç tane var. Direkt prefab'in üzerinde bir değişiklik yaptığımda diğerlerinde de uygulanabilmesi aslında. Player'ımızın üzerinde içerisinde Player Controller isimli bir tane scriptimiz var. Bu tamamen karakterimizi basit bir şekilde WASD ile kontrol etmemizi sağlıyor. Kamerayı da direkt içine atadım zaten, hiyerarşi kısmından görünüyor. Böyle bir hareket sağlayabiliyoruz. Şimdi o zaman minimap'e bir giriş yapalım. Minimap'e bir girelim. Ne demiştim? Kuş bakışı bir şekilde görünüşü demiştim. Yani karakterimizin çevresinin kuş bakışı bir şekilde görünüşüne minimap diyorduk. Peki o zaman kuş bakışı görünüşü nasıl elde edebiliriz? Kuş bakışı görünüşü elde edebilmek için ikinci bir kameraya ihtiyacımız var. İkinci kameramızı hızlıca oluşturalım ve fırlayalım. Direkt karakterimiz sıfır noktasındaysa karakterimizin içinde oldu. Bunu biraz yükseltelim çünkü kuş bakışı bir şekilde bakmak istiyoruz. Ben bunu 10'a alayım. Ama şu anda ileriye bakıyoruz farkındaysanız. Aşağı doğru çevirmemiz lazım. O zaman bunu ne yapıyoruz? Aşağı doğru şu şekilde çeviriyoruz. Tam 90 derece yaparsak kuş bakışı bir şekilde görebiliriz. Evet, şu anda kuş bakışı bir şekilde görünüşünü elde edebiliyoruz. Ama eksiğimiz var. Eksiğimiz de perspektif var. Yani bir minimap'te perspektif olmaz. Kuş bakışı görünüşte perspektif olmaz. Perspektifi göz ardı ederek çizeriz. Yani ortografik bir şekilde çizmemiz lazım. O zaman buradan perspektifimizi ortografiye çekebiliriz. Bunun biraz şöyle size'ını değiştirerek gördüğünüz gibi ne kadar geniş bir alanı kaplayacak falan. Bunu şey yapabiliriz. 7.5 yapayım ben bunu şimdilik. Birazdan değiştirebilirim. Aslında teknik olarak böyle baktığımızda şurası bir minimap'i gerçekten andırdı buradan kamera preview'ine baktığımız zaman. Bu şekilde andırdı. Peki ben bunu nasıl göreceğim? Yani şöyle bir şey var. Biz bir kamera üzerinden görüntü alabiliriz ve benim zaten main kameram vardı. İkinci kamerayı ne yapacağım? Nasıl kullanacağım? Nasıl bir işlem yapacağım? Bunu yapabilmek için aslında render texture dediğimiz bir adet yapımız var. Bu yapı bir kameradan olan görüntüyü alıp onu texture haline getirip daha sonra kullanmamıza izin veriyor. Yani biz bu kameradaki görüntüyü alıp UI'ımıza yerleştirebiliriz. O zaman ne yapacağız? Bir adet canvas oluşturacağız. Benim burada halihazırda oluşturduğum Vardı. Sadece şurada pixel size'dan scale with screen size'a çekip 1920'ye 1080 yaptım. Bunun içerisine bir adet image ekleyeceğim. Bunun içerisine hızlıca bir tane image ekleyeceğim. Bu bizim yuvarlaklığını sağlaması için. Bir tane de texture almıştım zaten. Şurada yuvarlak ve kare olacak şekilde. Bunu aldım. Bu benim minimap mask'im olacak. Normalde ne yaparız biz? Bizim minimap'lerimiz genelde yuvarlak hatlı olur. O yüzden bu yuvarlak hattı sağlamak için bir mask kullanacağız. Tabii ki bunun sadece mask yazmak yetmiyor. Bir de şuradan mask'i kullanmamız gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi yaptık. Sonra bir adet raw image kullanacağız. Buradaki raw image ile normal image'imizin farkı neydi? Hemen bir bakalım. Birinde gördüğünüz gibi tür sprite iken diğerinde tür texture. Biz render texture alacağımıza göre o zaman türümüz texture. O yüzden raw image'imize ihtiyacımız var. Normal image ile yapamayız. Texture, render texture diyorum. Render texture nasıl oluşturacağız? Bunu söylemiyorum. Şimdi bunun oluşturmak çok basit aslında. Sağ tıklayıp create dedikten sonra şurada zaten render texture'ı gördük ve render texture'ımızı burada oluşturuyor. Ben buna minimap texture diyeceğim. Burada birkaç tane özellikleri var. Dimension'ı var. Yani size'ı var. Ben buradan bir tek size ile oynayacağım. Şu andaki sadece amacımız minimap yapmak. 512'ye 512 yaptım. Daha büyük olsun diye 1024'e 1024 de yapabilirdim. Şu an benim için bunlar yeterli. Peki bu benim kameramdan görüntüyü nasıl alacak? O kamerada olduğunu nasıl söyleyeceğim? Bunun için kameranın içine gitmemiz yeterli. Buradan kameraya tıkladığımızda şurada target texture'ı görecek. Zaten render texture türünde bir şey istiyor. Ve render texture olduğu için benim şu anda sadece assetimin içinde bir tane render texture'ım var. O da zaten burada hızlı bir şekilde görünüyor. Şuradan preview kısmında zaten buraya daha da büyütürsem benim üstten bakışımın ön izlemesini görebileceğiz zaten. Şu anda burası geldi bile. Okey, her şey güzel. O zaman ben artık burada raw image oluşturmuştum. Neden oluşturmuştum? Çünkü bir texture oluşturuyordum. Bunu içine atadım. Attıktan sonra buraya UI'min içerisine bu görüntüm geldi. Evet, çok güzel bir şekilde geldi şu anda. Ben bunu şimdi sol alta yerleştireyim. Gördüğünüz gibi canvas'ımızın ortasında duruyor. Bunun dışına bir tane hat oluşturmak için de bir tane daha image oluşturuyorum. Hat derken şöyle bir tane circle 125'e 125 olsun. Bunu komple büyütelim şimdi. Yani bu biraz küçük oldu açıkçası. İlk şuradan başlayalım. 300'e 300 diyelim. Mask'i de büyütmemiz lazım haliyle. Outline'ı da büyütmemiz lazım haliyle. Şöyle incecik. Hadi 320 olsun. 25 olsun. Minimap outline. Evet, bu burada oldu şu anda. Bunu hızlıca bir şekilde sol alta yerleştirelim, dursun. Eğer büyütürsek gördüğünüz gibi sol altta, yani sağ altta, çok özür dilerim. Sağ altta minimap'imiz duruyor. Oynattığımız zaman hareketlerin gerçekleştiğini görüyoruz. Karakterimizi kontrol etmiyor ve bir uyarı verdi. Bunları hemen şey yapalım. Normalde kamerayı ben kamera takip için bir script yazabiliriz tabii ki. Ama benim kameram zaten bunun içerisinde olduğu için çok da açıkçası kamera hani takibini uğraştırmak istemiyorum. Player'ıma sabit verebilirim. Player'ımı takip edecek şekilde yaptırabilirim. Ya da kameramı takip ettirecek şekilde yaptırabilirim. Ama ben şu anda içine atayacağım ki şu anda Birebir sağlasın. Bir de iki tane audio listener varmış. Bunlardan bir tanesini silelim. Bir tanesi dediğim tabii ki bu minimap kamera. Şunu da minimap kamera olarak değiştirelim. Buradaki şimdi minimap kamera oluşturduğumuzda dikkat etmemiz gereken bir şey var. Bu bizim main kameramız değil. O zaman main kamera tagini bundan alamayız. Yani main kamera tagimiz. Şu skybox olmasına gerek yok. Solid color diyebiliriz buradan. Siyah bir renk de olabilir. Şöyle siyah atayabiliriz. Dediğim gibi size'ını, minimap'in size'ını buradan ayarlıyoruz. Okey, her şey oldu, tamam. Şu anda o zaman minimap'imiz hazır. Biz bunu alalım, kullanalım. Yani olabilir, kullanılabilir tabii ki bu durum. Yani gördüğünüz gibi gayet de aslında gölgeleriyle birlikte hoş duran bir minimap'imiz var. Ama biz bunu böyle yapmak, böyle kullanmak istemiyoruz. Yani normalde elbet görmüşsünüzdür. Bir minimap kullandığınız zaman minimap'in üstünde ikonlar olur. Daha farklı resimler olur ve bu şekilde olmaz. Peki bu ikonları nasıl sağlayabiliriz? Ben bunları yapmak istiyorum. Hani bu şekilde tamam, hızlı pratik bir şekilde yapabildik ama ben biraz daha görsel kalitesini arttırmak, kendim kişiselleştirmek istiyorum. Bunun için de ikonlar eklemek istiyorum derseniz aslında bunu sağlamak çok basit. Bunun için birkaç tane ikon koyabiliriz görüntüye. Player'ımızın içine gidelim. Şuradan 2D sprite diyelim ve içerisine şu circle'ımızı atalım. Şu an içerisine sprite gitti gördüğünüz gibi. Bu bizim artık minimap ikonumuz. Minimap icon diyelim şöyle. Bizim minimap ikonumuz var burada. Bunu artık kamera görecektir. Ama yukarıdan baktığımız zaman ben bir kamerada bir şey göremiyorum. Neden? Çünkü kameraya dik bir şekilde geliyor. Okey. Bunu da yapalım o zaman. Bunun kameraya bak, kamerada görünmesini sağlayalım. Evet, güzel göründü. Çok büyük ve halen benim mavi halimi görüyorum. Bunun için iki şey yapacağız. İlk olarak bir renk ayarlayacağız. Bunu verelim. Mavi olduğu için. Bir de bunu yükseltelim. Bir yapalım. Okey. Biraz daha küçültelim. Nokta 2, nokta 2, nokta 2. Oldu mu? Bakalım. Oldu. Şu an 2 bu gayet iki boyutlu görünüyor. Üstünden bakarsak da görebiliyor muyuz? Hayır, göremiyoruz. Okey, gayet güzel oldu. <laughs> Ama bu şekilde olur mu? Tabii ki olmaz. Neden? Çünkü ben bu kameramda da bunu görüyorum. Bu kameramda zaten minimap kameramda diğerlerini de görebilirim. Yani bu ikon dışında başka şey de görebilirim. Her şey olabilir. Bu bir çözüm mü? Tabii ki değil. Ama ana mantığımız tamamen buradan başlıyor. Yani nasıl oluyor? Bizim aslında minimap kameramız sadece ikonları görüyor. Normal kameramız ise ikonları görmüyor. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Nasıl sağlayabiliriz? Bizim kameramızın içine gittiğimiz zaman, minimap kameramızın içine gittiğimiz zaman burada mask kısmımız var farkındaysanız ve burada everything yazıyor. Eğer bunun üzerine tıklarsak gördüğünüz gibi burada bazı yazılar göreceğiz ve bunlar tikli. Yani tikli ise zaten everything olduğu için hepsi tikli bir mantıken. O zaman bunlar ne anlama geliyor? Bunu düşünmemiz lazım. Bunlar şu anlama geliyor. Bunlar aslında layer. Yani ne oluyor? Bizim kameramızın renderlamasını istemediğimiz layer'ları buradan seçebiliyoruz. Yani o aşamayı, o render'ı atlıyor ve atlayarak gerçekleştiriyor. Yani ben şu şekilde yaparsam, ben buradan default'u kaldırırsam. Şu an kameram simsiyah oldu. Neden? Çünkü default hariç hepsini okey renderlıyor ama hiçbir şey renderlamıyor. Demek ki hepsi default. Yani şuradan player'ıma baktığım zaman player'ım bile default. Eğer Player'ımı şu anda atıyorum transparent yaparsam şurada sadece mavi noktayla bunu yaptığını gördük. O zaman ben bunu bir geri alalım. Şunu hepsini default yapalım. Buradan yeni bir tane layer oluşturursam, yani yeni bir layer. Bu layer'ımızın adı da minimap olsun. Minimap layer'ımı ikonuma verirsem, şuradaki minimap ikonuma verirsem ve kaydedersem şu anda bir şey olmadı gördüğünüz gibi. Tekrardan minimap kameramın içine gidip buradan mask'imi sadece ilk önce nothing deyip daha sonra minimap'ini seçersem burada sadece minimap'imdeki ikonum göründü. Bunu hepsi için yapalım şimdi. Diğerleri için de yapalım. Zaten kaç tane var ki? Prefab'in içine gidelim. Enemy'nin içine gidelim. Sağ tıklayayım şuraya hemen. Ne yapıyorduk? İki boyutlu bir tane sprite oluşturuyorduk. Nokta 2, nokta 2, nokta 2 diyorduk. Üçüncü boyut gereksiz ama olsun. Bunu atadık. Şunun adını minimap ikon veriyorum. 90 derece dedim. Bunun rengini de kırmızı yapacağım. Ve bunun da layer'ını minimap yapıyorum ki artık şurada görünsün. Burada zaten hızlı bir şekilde baktığımızda bunlar da göründü. Hızlıca ben object'ime de vereyim o zaman bunu. Sprite 90 ve bunu da şöyle bir mor verelim. Ve ne yapıyorduk? Minimap yapıyorduk ve adını da minimap ikon diyorduk. Kaydettik ve çalıştıralım. Gördüğünüz gibi şu anda hareket ediyoruz. Yanlarından geçiyoruz. Aynı şekilde görüyoruz. Aralarından geçelim. Gayet uygun görünür. Makul bir adet minimap'imiz oldu. Peki neden arka planı beyaz? Arka planının beyaz olmasının sebebi minimap kameramıza geldiğinde şuranın alfanın 0 olması. Gördüğünüz gibi alfamızı eğer biz 100'e çekersek ve şuradan uygun bir renk verirsek şöyle daha koyu. Arka plan rengi de o renge dönmüş oldu. Yani background kameramızın background color'ını da değiştirmiş olduk ve bu şekilde artık bir adet minimap'imiz var. Çok hızlı bir şekilde bu minimap'imizi kullandık ve oyunlarda kullanılabilir hale getirdik. Ne yapabilirdik? Tabii ki minimap kameramızın kontrollerini farklı yapabilirdik. Rotasyonunu önleyebilirdik. Sadece yukarıdan bizi takip edebilirdi. Ama ben şu anda hızlı bir şekilde bizi takip edebilmesi için içine attım. Onlar zaten basit kamera controller kodları. Onlarla da alakalı bir video çekerim. Bugün size minimap nedir? Nasıl kullanılır? Tabii ki minimap yapmanın onlarca yöntemi var. Ben bugün size render texture kullanarak nasıl yapılır onu gösterdim. Bu şekilde yaparak çok kolay ve pratik bir şekilde bir minimap'imizi oluşturabiliriz ki istediğimiz ikonları daha çok kişiselleştirerek, ne bileyim yolları ve keza duvarları falan da ekleyerek çok daha çeşitli bir minimap'e sahip olabiliriz. Ben şu anda sadece en basit şekilde UI'nin üzerine render texture kullanarak nasıl kullanılır, nasıl halledilir onu gösterdim. Umarım faydalı olmuştur. Umarım anlattıklarım işinize yaramıştır. O zaman görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.